Öncelikle iyi akşamlar. Ee, bugün tabii Erzurumspor taraftarlarına, bizi yalnız bırakmayan taraftarlara teşekkür ediyorum. Ayrıca Göztepe Spor taraftarlarına da çok teşekkür ediyorum. Bize inanılmaz bir temaşa sundular. Maç öncesi koreografide Erzurum e, Göztepe e, takımının tarihine olan e, saygımızı daha çok pekiştirdi. E, oyuna gelince e, tabii e, bizim için e, Göztepe deplasmanı kolay bir deplasman değil. Ama nihayetinde maçtan sonra sevinelim mi, üzülelim mi? Çok karmaşık duygular içerisindeydik. E, oyuna biraz daha dengeli e, başlamaya çalıştık. Özellikle topun arkasında doğru durmaya çalıştık. Burada bazen stoperler olan baskıda çok uzak kaldık. E, uzaktan e, defansın arkasına atılan toplarda Göztepe ilk yarı bize bir takım sıkıntılar çıkardı. Ee, ilk yarının son bölümünde tabii golü yiyince hem skor avantajını kaybettik. Artı e, takımımızın kaptanı Mustafa Yumlu gibi önemli bir oyuncuyu da e, kaybetmemiz ikinci yarı için bir dezavantaj gibi gözüküyordu. E, ikinci yarı e, oyuncu değişikliğine gitmek zorundaydık. E, yaptığımız oyuncu değişikliği Samuel Olanlar'a biraz da o ofansif gücümüzü e, artırmalıydık. E, buna e, takım doğru reaksiyon e, gösterdi. E, işte iç orta saha oyuncuların stoper bek arasında koşuları, topa biraz daha sahip olma ama topun ritmini biraz daha ayarlamamız gerekiyordu. Onda biraz eksikliğimiz olsa da e, skoru dengeledikten sonra galibiyete yakın taraf e, Erzurumspor e, gibi gözüktü. E, iki maçta dört puan kaybımız var. E, iki maçta galibiyete yakın taraf olduğumuzu düşünüyorum. Ama nihayetinde Göztepe deplasmanında alınan bir puan da bizim için e, kötü bir puan e, değil. E, Erzurumspor olarak tabii sezon başında e, bir takım zorluklarımız vardı. Bunu hep söylüyoruz. Ama bu zorluklara rağmen e, her şeye meydan okuyarak yolumuza devam etmek e, zorundayız. E, şu iki haftalık bir periyot var. Onu geçtikten sonra da sakat oyuncularımız var. E, antrenman eksiği oyuncularımız var. Onların da katılımıyla daha iyi bir Erzurumspor, daha optimal bir Erzurumspor izleteceğimizi e, düşünüyorum.